Dur, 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 yok. Hayır, kaldıramayız, kaldıramayız. Dur, aralık, aralık, aralık.
Işık
Aralık, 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 dur sen.
bana. Işık tut, Gül.
Dur, dur, dur,
Anne. Gül, nefes alıyor, nefes alıyor.
dur.
Nefes alıyor. Tuya sakin Işık tut abla.
Ya Osman.
Gül.
Osman.
Gül dayan, Gül, Gül.
Osman.
Gül dayan, Gül.
Oğlum bir daha arayın şuraya ya. Polisler ya.
Gül dayan, Gül. Gül dayan, Gül, Gül, Gül dayan, Gül. Nefes alıyor, yemin ederim.
Dur tamam dur. Dur, dur. Fakat, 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 hayır, hayır. Hayır.
Gül dayan, Gül.
Ambulans çağırdık abi çok.